Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bisikletimi size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bisiklet zaten biliyorsunuz hepiniz. Ya, satarım dedim, satmadım. Ne biliyor musun? Şu jantı yaptırdım arkadaşlar. Yak. Burada. Arkadaşlar jant. Arkadaşlar bunlar video gelecek birazdan. Birazdan değil, bir gün sonra. Arkadaşlar güzel bisiklet ya. Yakışıyor. Şöyle bir fotoğraf alalım. Heh, tamam. Fotoğraf çektik. Çektik. Arkadaşlar şuradan kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan da Instagram'ım var. Takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bisiklet güzel. Özelliklerini anlatayım arkadaşlar size. Arkadaşlar tek vitesli. Bakın şöyle tek vites. Zaten şöyle var bak. Şu frenini çıkarttım. Kurudum takarım. Ercikleri güzel. Kullanabilecek. Lastikleri bu 400. Bunu da 1 milyara aldım ben. Orijinal lastik. Pahalı ya. Pahalı. Arkadaşlar bunun jantı da çekilişte verebilirim size. Çekilişte bunu koyarım. Aziz Allah. Arkadaşlar işte ben onu satarım ya da bilmem. Bunu çekilişte vereceğim ama. Arkadaşlar çok çok kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için çok emek harcıyorum vallahi bak. Arkadaşlar Süleyman Kılınç hesabıma da kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bununla tek teker. Size bir şeyimi anlatayım. Tek teker yapıyorum bunu. Yolda giderken polisler gördü beni. Ne yapıyorsun diyor. Ben de dedim abi tek teker yapıyorum dedim. Yapmadılar da diyor.
Yaparım Allah Allah ya. Bisiklet değil mi bu? Araba mı? Sanki araba sürüyoruz, Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Şuradan kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. Güle güle.